Özvatan T V Özvatan'da tanıtım yapmaya devam ediyor. Bu kez ilçemizin tek sigorta e, işleriyle uğraşan sigorta Mümtaz Sigorta'yı çekmeye çalışacağız. Ve yavaş yavaş içeri doğru giriyoruz. Bakalım burada neler oluyor. Önce şuradan başlayalım. Kayseri Yetkili Acenteliği Mümtaz Yılmaz diyor. Trafik, kasko, hırsızlık, yangın, tarım, konut, iş yeri paket, iş, iş yeri paket nakliyat, trafik takip işleri yapılır diyor. Bakalım içeride neler oluyor. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam, aleykümselam.
Bu işletmede görev yapan, işlerini takip eden kıymetli kardeşimiz Tamer Bot'la baş başa kalacağız. Nasılsın Tamer Bey, iyi misin?
Öncelikle hoş geldiniz Alaaddin Bey.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ olun. Öz vatanımızı adım adım gezmeye çalışıyoruz. Hatta Büyük Toraman'ı bile buradan da Toramanlı misafirlerimizi de görüntüleyelim. Hoş geldiniz ilçemize.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Evet, kendileri de bazı işleri için Mümtaz Sigorta'ya uğramışlar. Hatta iş olmasa da kardeşimiz, güzel kardeşimiz Tamer misafirlerimizi ağırlar, onların ihtiyaçlarını gidermeye çalışır. Burada neler yapıyorsun Tamer Bey günlük?
Ee, günlük burada trafik sigortası, kasko, konut poliçesi, Tarsim sigortası, Doğal Afetler Sigorta Kurumu'na ait olan e, deprem sigortası, ferdi hayat sigortası, seyahat sigortası, minimum tüm sigorta işlerini yapıyoruz inşallah.
Vallahi çok güzel, size çalışmalarınızda başarılar dileriz. Tamer Bot aynı zamanda Özvatan Yeni Mahalle muhtarı, muhtarlık görevini de sürdürmekte. Şöyle ofisini de bir görüntüleyeyim sizlere. İlgimi çeken burada bir tane davul var, davul, davul. Bu davul nedir ki Tamer Bot?
O mahallemizin Ramazan davulu Alaaddin Bey.
Her şeye hazırlıklı maşallah ya. Gerçekten son yıllarda işinin karşılığını veriyor. Biz de görüyoruz. Ee, size teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Yani mahallemize yakışır vaziyette çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Ankara'dan da takip ediyoruz. Buradan da takip ediyoruz. Ee, inşallah yeni yeni güzel konuk evimiz de hazırlanıyor değil mi?
İnşallah, inşallah.
Ee, o da hazır vaziyete gelecek.
İnşallah.
Gurbetteki vatandaşlarımız birkaç gün gelip burada kalabilecekler orada. Yani ev sorunu ortadan neredeyse kalkacak, ev olmayanlar için. Ev olanlar zaten evlerinde kalıyorlar, bahçelerine ekiyorlar.
Evet.
Yani sezonun kapanmasına yakın Ankara'ya hareket etmeden önce bu kez de Tamer Bot'u ziyaret ettik. Hem de işinin başında e, böyle Büyük Toraman kasabamızdan, kasabamız diyelim artık.
Teşekkür ederim.
Biz Büyük Toraman'ı da buraya aslında istiyoruz ama işte tabii her şey oradaki halka bağlıdır. Onlarla birlikte burada bir çalışmalar yapmış, işlerini de bitirmiş bu şekilde. Tamerciğim, Özvatan T V izliyor musunuz?
İzliyoruz, evet.
Özvatan T V hakkındaki düşüncelerini biraz alabilir miyim? Biraz da öyle soralım yani. Hep, hep değişik sorular soruyoruz.
Özvatan T V hakkında düşüncelerimiz güzel. İlçemizi e, tanıtıyor, yöre e, köylerimizde e, haberler sunuyor. E, ilçemizin tanıtımı açısından çok faydalı görüyoruz.
Ee, hasbelkader elimizden geldiği kadar hem ilçemizi tanıtıyor hem sporda faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. İnşallah Özvatan Gençlik Spor Kulübü başarılara imzalarını atar. Biz de onları mercek altına alırız, takip alırız. Ee, onun dışındaki ilçemize yapılan her icraatı destekliyoruz. Yayınlamaya da devam edeceğiz. Senin vermiş olduğun bu bilgiler için sana çok çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bir başka programda, bir başka söyleyişi de görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Özvatan T V Alaaddin Atay. Bize abone olmayı unutmayın. Abone sayımız bine, zirveye yaklaşıyor. Kaç kaldı? kırk sekiz, yaklaşık kırk sekiz abone sonrası inşallah aboneler daha çok artacak. Bizim de çalışmalarımız daha profesyonel olacak, daha detaylı, daha geniş olacak. Görüşmek üzere, esen kalın.